yirmi üç senesinin performansına bakacağız. Elbette sonra da soru cevaplar olacak.
Türkiye'de iki bin yirmi üç yılında altı ana üründe yurt içi beyaz eşya satışları geçtiğimiz yıla göre yüzde on dört arttı. iki bin yirmi üç yılında altı ana üründe ihracat ve iç satışlardan oluşan toplam satışlar yaklaşık otuz üç milyon adet olarak gerçekleşti ve bir önceki yıla göre yüzde dört oranında azalma gösterdi. Üretim miktarı da yüzde bir azaldı. İthalatçı ve üretici firmalardan oluşan yerli uluslararası üye şirketleriyle Türkiye Beyaz Eşya Sanayicileri Derneği'nin düzenlediği basın toplantısında sektörün iki bin yirmi üç yılında elde ettiği sonuçlar değerlendirildi.
iki bin yirmi üç senesi iç pazarın daha dinamik, ihracatın düşük olduğu bir yıl olarak geçti. İç pazar iki bin yirmi üç senesinde yüzde on dört büyüdü. Aynı dönemde ihracatımız ise yüzde on eksildi. E, toplam üretim rakamlarına olan yansıması olarak baktığımız zaman eksi bir puan görüyoruz. Yani iki bin yirmi iki seviyesinden bir puan daha düşük üretim gerçekleşmiş. iki bin yirmi üç senesinin dinamiklerine baktığımız zaman bunu çok olumlu bir sonuç olarak değerlendirmek lazım. iki bin yirmi dörde gelirken ise e, iki bin yirmi üç senesinin, e, ihracat kayıplarını iç pazarda telafi etmiştik. İç pazarın dinamizminin devam etmesi bizim açımızdan çok önemli.